Dediniz ki o gün, bir dakika Şükrancığım durur musun?
Yaktınız beni, yaktınız! Saygın.
Hikmet dedin ki ben çocuğun o pencereden atıp gittiğine inanmıyorum.
Evet.
Sence ne oldu çocuğa o zaman gitmediyse oradan?
Evet.
Ha, ne oldu?
Ablacığım bak ben köyde koyun güderdim. Güdüyordum önceden aşağı gelmeden.
Evet.
Annesiyle bu çocukların ikisi arazide mal hayvan güdüyorlar. 2 kilometre köyün üstü.
Ne zaman?
Sorabilirsin.
Ne zaman?
Bak önceden yani daha bu çocukları her zaman ya bunda çocuk kaybolmadan önceden devamlı yani.
Ne zaman? Ha, önceden. Evet.
Bu çocuklar sokaklarda da geziyor, mal hayvana da gidiyor annesiyle. Kaybolma dışarıda şey yapmaya, ormanlık alanda kaybolmuyor da.
Eve mi bağlayalım çocukları engelli
Bu
Ya bir dakika bir
diye?
çocuk ne oluyor da yani?
anlatsın ya. Ne olmuş yani merak ettik.
Ya bu çocuk ne oluyor da camdan atlıyor?
Onun düşüncesi ne?
Cam değil bir ön. Yok yok. Cam diyorlar. Camına hiç ilgisi yok. Bu çocuk demir kapıyı kilitliyorduk diyorlar. Bunda çocuklar hiç evde kilitli kapı yoktu ki.
Demir kapımız zattı yok bizim.
Çocuklar dışarılarda, sokaklarda.
Ne konuşuyorsun sen ya?
Boş konuşuyor ya vallahi.
Şimdi bak Hikmet, o atlama meselesine geleceğim ama bak Hikmet şimdi bir saniye Hikmet.
Ya bak yaranız var. Baba.
Şimdi Fatma kurdu saat kaç gibi görüyor? Köpekleri ne zaman onların üzerine salıyor? Sen bana onu söyler misin?
Ablacığım öğlenden sonra saat 1-2 o aralarda konuştuk biz. Köpekler zaten kurtu kataklamışlar.
Hı.
O arada da gitmiş geri gelirken Sebettin Keçe geliyor hanımın yanına. O da ateş mi yakıyormuş bir şey orada.
Evet.
Köpekler yukarıdan aşağı gelmiş. Yani devamlı geliyor. Onların kendi koyunlarını da aldı kurt. Yani bunlar diyor ki köpekler parçaladı. Çocuğu köpek parçalamaz. Çocuğu ısırmış olsa ararım. Ben bu köpeği niye bakıyorum? Koyunumu koruması için bakıyorum.
Peki bir şey soracağım. Sen o gün
Ben ararım jandarmayı, efendim çocuk geldi efendim.
senin o gün kayınvaliden Fatma hep köyde olur mu? Normalde nerede yaşıyor Fatma?
Evet. Normalde Eymir köyünde duruyor.
Hı.
Bizim mahallemiz Ahlatçık Mahallesi. Eşim yalnız oralarda koyun gidiyor diyor. Onun yanına geliyor. Her zaman yine yanımda.
Peki o gün Şerife senin eşin karın annesini neden çağırıyor ya?
Yine beraberler. Abla devamlı geliyorlar. O gün fasulye çalısı yapıyormuş o ormanda.
Hı hı.
Bu yani. Yani o günle ilgisi yok. Şu anda yine mantar topluyorlar mesela. Yine beraberler. Yani bu yani gelebilir yani başkası da gelebilir.
Peki Hikmet, senin evinin yakınında kan bulunmuş değil mi?
Şeyde Sinop'ta kan bulundu.
Ne kan abla, hiç öyle bir şey bulunmadı.
İlkinki oturduğu yerde.
Nasıl söyler misin Şükran?
İlkinki oturduğu yerde kan bulundu.
İlk oturduğu yerde.
Evet, köye gelmeden önce oturduğu evde bulundu. Evin yanlarında bulundu. Hatta Recep'le benden kan alındı.
Peki ne çıktı onun sonucu?
Onu bilmeyin Didem abla, bir
Söylenmedi bize.
Şu anda maalesef gizlilik kararı <laughs> oldu ki kayıp bir insan var, çocuk var ve onunla ilgili bir gizlilik
söylenmedi.
Gerçekten
kararı var. Ben Sayın Savcım yani anlamakta zorlanıyorum.
Katırın Didem abla.
Sonuçta bu çocuk kayıpsa eğer demek ki olayı cinayet olarak değerlendiriyorsunuz.
değerlendiriyor.
Hikmet, senin evinin yanında kan örnekleri, neden kan bulundu Hikmet? O kan kime ait?
Ya ablacığım bak benim köydeki şimdiki evimin yanında da kan vardır. Neden? Ben hayvanlarım var. Adaklık satıyorum. Geliyorlar kesi veriyorum. Onların kanı olabilir. Bunlar olabilir. Köyde de mesela 15 gün önce köye geldim yine. Kuzu kestim mesela. Ya kan olur. Yani illa bir kan var diye biz çocuğu öldürecek kadar cani değiliz. Benim de 4 tane çocuğum var.
Peki o gün senin kayınvalidenin Fatma'nın o gün senin kayınvalidenin Fatma'nın bir yerden ödünç katır alıyor galiba.
Biz kimi öldürmüşüz? Kime ne yapmışız?
Katır heybesi mi alıyor?
Katırı torunları getirmiş bunu.
Aha, peki o da incelemeye alınmış.
Fatma değil, evet.
Ne? Evet, peki neden incelemeye alındı?
Evet.
Oradan ne çıktı Şükran?
Onunla da söylenmedi Didem abla.
Abla bunlar şimdi abla bunlar herkesten şikayetçi oldular.
Hı. Söyle Hikmet. Söyle Hikmet.
Bak şikayetçi oldular. Çocuklar katır almışlar. Ormana o zaman gelirken komşudan hiçbir şey çıkmadı. Çünkü bir şey çocuğa dışarıdan hiçbir şey olduğuna inanmıyorum ben.
Ne oldu o zaman, ne oldu?
Kesinlikle ne Sebettin Keçe ne Bayramay imkan kendi evlerinde bir sıkıntı var bunların. Önceki yayında da söyledim aynı şeyi. Bak aynı şeyi
Kendi
Peki nasıl be? Bir
söyledim.
evimizde ne
dakika dur dur.
Çünkü bu çocuğa kimse bir şey yapmaz.
sıkıntı var da konuşuyorsun ya.
Şükran bak bir şey söylüyor, bağırıyorsun ama bağırmıyor, anlamaya çalışalım.
Didem abla ya, insan uzuyor ya.
O evin içinde ne olmuş olabilir? Çocuğa bir şey mi yaptılar? Niye yapsın kendi evladına? Kim yaptı?
Ablacığım bak kazalen bir şey oldu ama ne olduğunu bilmiyorum. Bak şu diyemem. Ben onların köyde yüzüne karşı dedim. Sizin kendi evinizden oldu ne olduysa dedim. Yani şimdi orada bağırıp çığırıyorlar. Bağırıp çığırmaya gerek yok. Oraya çocuğunu aramak için gelmiş. Bir şeyi dinlemesini bilecek. Ben buradayım.
Ben bileyim, her yere laf atma, ben bileyim.
Bir dakika.
Benim bir suçum varsa gider
Dur şehri.
Konuşmasını bil. Sen de bir babasın, evladın kaybolsa sen de benden şikayetçi olursun.
savcılığa veririm.
Evlat acısı çeken bilir onu, çekmeyen bilmez.
Bu çocuğun ağzına niye vurmuş çocuğu gördüm deyince ağzına vurdu annesiyle ikisi.
Şikayetçi.
Kızıyla.
Jandarmanın yanında tokat attılar çocuğu, sustu da bunda ya, bunda bir de konuşuyor ya.
Tamam, senin kızın Aylin çocuğu gördüğünü söyleyince Fatma da kayınvaliden de ve senin eşin Şerife de çocuğun ağzına vurmuşlar.
Evet.
Neden vurdunuz?
Hikmet Kirenci vurmuş çocuğu jandarmanın önünde.
Ablacığım.
Tamam söyle, tamam söyle, ne? Sen de vurmuşsun Hikmet.
Abla yayında konuşmasını bilmiyorlar işte.
Neden çocuğuna vurdun? Tamam sen ben sana söylüyorum, sen söyle.
Ablacığım çocuğa vurma yok. Şimdi 52 tane kuzum koyunum öldü benim o ara. Hastalık bulaştı.
Hı hı.
Sabah tama gittim. Damda yine 3 tane koyun ölmüş. Pencereden evin kapının önünü çağırıyorum. Evden duymuyorlar ağaç ev olduğu için.
Evet.
O arada jandarma komutanları geldi. Çocuğa tokat falan vurma yok. Bağırdım. Niye şey yapmıyorsunuz? Yine 3 tane kuzu ölmüş diye.
Vurdum diye bizim evin önünde söylediğin Hikmet.
Bu. Önceki yayında da
Vurdum dedin. 3-4 kişi şahit var, kimse söylemedi.
ablacığım ben çocuğuma baba
Vurdum dedin.
Senin kızın Hikmet, senin kızın Aylin, senin kızın Aylin Hikmet bak sonuçta 5 yaşındaki bir çocuk şu anda yani umarım hayattadır da bir yerdedir, ne bileyim getirirler yani.
ben ne konuştuğumu biliyorum efendim. Evet.
6,5 yaşında şu sıralarda.
Senin kızın onu gördüğünü söylüyor. Sonra siz onu kızıyorsunuz. Yani gördüğünü söyleyip sonra neden fikir değiştiriyor? Sonuçta bu çocuk 10 yaşında. Gayet de bilinci yerinde, değil mi? Yani
Bilir kişi bile geldi
Hayır,
evet.
çocuğa bak.
Barış'la karışma şansı hiç yok çünkü 7/24 okulda beraber. Niye karıştırsın ki aynı çocuğu?
Tamam peki. Senin kızın, Aylin çocuğu gördüğü halde sonra neden siz ona baskı yaptınız? Öyle söylüyor çünkü aile.
Ablacığım baskı maskı yok. Saate bilir kişiler geldiler. Hatta o gün aşağı çocuğu getirmişler. Tamam mı? Çocuğu getirmişler, ifadesini falan aldılar. Bana yayında dediler ki çocuğunun yanına niye gitmiyorsun işte.
Senin kızın, senin kızın, senin kızın, senin kızın İbrahim'i gördü mü görmedi mi Hikmet ya?
Ablacığım çocuğun görmesi yok. Görse konuşurdu. Benim çocuğum yanına git falan kişi şuradan geçti mi de
Abla tamam görmedi. Bunu kız kardeşi gördüm diyor ama.
Nasıl?
bu şekil.
Bak bunu bak bu kız, tamam kızı görmedi. Mesajda benim kız kardeşi görüyor.
Melek Balkonoğlu görmüş.
Kız kardeşi Hikmet Yen'in.
Nasıl görmeye? İfadeye gel. Bunları çelişkili ifadeleri bile var savcılıkta. Niye yalan konuşuyor Didem abla ya? Ben de bir acı çekin ya. Onun da yavrusu kaybolsa o da benden davacı olsun ya. Bunlar ne biçim akrabaymış, ne biçim köylüymüş ya.
Akrabanız mı onlar da?
Yok tamam Hikmet diyor kurt gördü eşim diyor. Sinop'tan bak Sinop'tan gelene kadar bak köyde geldi Sabahattin Keçi köyde. Bayramay köyde. Bir saat var ya. Bir saat gelene kadar kurt koyunu kırar.
Peki Sebahattin Bey bir dakika.
Adam zaten alkolik ya o gün. O gün alkolik koyun nerede bulacak kurdu?
Dur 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 dur. Bir saniye dur. Sebahattin Bey, o gün köpekler bağlı mıydı bağlı değil miydi Şerife'nin?
Gelip yardım edecek.
Şimdi ben buraya çocuk için çıkmadım.
Ha.
Benim ailem, çoluğum, çocuğum perişan durumda.
Niye bu kadar kötüsün?
Niye kötüyüm ben? Eşimin iftira atıldı bir de ya, iftira atıldı.
İftira attılar benim anneme.
Bu ne? Bak Bayram Ay yalan konuştu. Ben Şükran Ay'la kendisi ispatlıyor benim akrabam olduğunu. Benim dedem kökeni bunlardan ayrılma. Bunların dedesinden gelme. Bunların akrabalığımız bu. Bizim bunu araştırılmasını ve de bu
Didem abla bir şey söyleyebilirim.
Bir konuşsun ama bak bir konuşsun.
Abi bir saniye.
iftirayın yani ispatlanmasını isteyeyim. Benim çoluğum çocuğum perişan. Kimisi çalışıyor, kimisi şeyde yani. Ağlayla çoluk çocuk. Eşimin tansiyonu çıktı. Sağlık ocağına indi. Ben zor durumdayım. Ben bunun için çıktım. Ben bunların çocuğunun için çıkmadım. Ben bunların çocuğu çıksın diye şey diyeyim. Şimdi onu sorduk. Hikmet'in çocuğunu sorduk. Hikmet'in hanımının yanına çıktığımı sordu. Geldim evin onda, çıktığın onda kıyametleri saçıyor. Ciğerim delindi.
Hı hı.
Ben çocuk acısını ben de bileyim. Anlattım burada. Benim çocuğum da kayboldu dedim değil mi önceki yayında? O acıyı ben yaşadım.
Doğru söyledin.
Çünkü bu öyle ağlayınca benim içerim parçalandı. Benim iyi kötü uzaktan da olsa bir kanım mı bunda? Kanım. Kan karışıyor bize bundan. Bunların dedesinden doğru bizim kanımız aynı. Soy ismimiz aynı. Böyle bir değişiklik yok. Şimdi bunu öyle deyince ben düşer diye mi şey ettim. Orada gelme dediğimin de farkında değilim. Bilmeyin. Benim yanıma çocuk gelmeyince ben beriden Hikmet'in koyunun yanından yukarı.
Bak İbrahim'in gittiği yol üzerinde İbrahim bir yoldan gidiyor ya, yol orada ikiye ayrılıyormuş.
Aynen.
Evet, iki evet.
Tamam.